Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, Taktik Game YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed ve bugün sizlere arkadaşlar e, Epic'in beleş vermiş olduğu Discord Nitro'sunu e, kartı olmayan kişiler için nasıl kullanabileceklerini göstereceğim. Beleş bir şekilde, kartsız bir şekilde. E, ama ondan önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, Evet bir dakika size hemen göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz bu Discord Nitro'yu nasıl alacağınızı göstereceğim. Ee, Discord Nitro'sundan haberdar olmayanınız varsa nasıl alındığını da göstereyim hemen. Şimdi ücretsize tıklıyorsunuz. Burada size yükle seçeneği verecek. Yükle dedikten sonra ise Gmail'inize gelen Gmail'inize gelen ilk önce fiş gelecek. Fiş geldikten yirmi dört saat içinde e, size böyle bir şey gelmesi lazım yirmi dört saat içinde. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Burası geldikten sonra hemen kullana basıyorsunuz. Ben bu kodu önceden girdiğim için e, <clears throat> ben bu kodu önceden girdiğim için işte e, tekrar şey yapamıyorum. Kart gibi bilgilerini falan hiçbir şey yapamıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi Nitrom var oysa ki yani görüyorsunuz. Bu arada Discord'da açık, linkini açıklama kısmına koyacağım. Oyun ve eğlence falan bu tür şeyler var sunucumuzda. Ee, burayı kaba, şey kalabalıklaştırmaya çalışacağım olabildiğince. Bir de roller kısmına gelecek olursak kırk beşinci seviyeye gelirseniz eğer on T L Steam cüzdan kodu hediye vereceğim size. ellinci leve-, seviyede gelince de moderatörlüğe hak kazanacaksınız ama sadece iki kişiye verilecek. iki kişiye verildikten sonra ise e, iki kişiye verildikten sonra ise onlara ayrı başka bir rol çıkartacağım. Çıkarttırtacağım daha doğrusu. Ee, Discord Nitro'sunu bu hemen kullana bastıktan sonra size kart bilgilerini falan soracak. Ee, onun fotoğrafını koy, bulabilirsem koyacağım. Bulamazsam da ne diyeyim. Yani size, hemen kullan dedikten sonra size kart bilgilerini falan soracak zaten. Ee, açıklama kısmına buranın linkini koyacağım. Ee, orada ilk önce şey bu ya fotoğrafı koyacağım büyük bir ihtimal çünkü şu an nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ee, fotoğraflarla anlatayım en iyisi. Fotoğraflar şu an e, ekranınıza gelmiş olması lazım.
Orada işte kredi kartına basıyorsunuz. Sonra da işte evet. Ee, burada bir sürü arkadaşlar kart numaraları, son kullanım tarihleri ve e, güvenlik kodları var. Güvenlik kodu C V D oluyor. C V C oluyor. Arkadaşlar sıfır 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 olanlara bakmayın. Bunlar büyük bir ihtimal çalışmaz. Bunlara bakın. Bu rakam olanlara bakın. Ben şunu denedim. Ee, şunu denedim sanırım ve oldu. Aynen. Bunu denedim. Arkadaşlar da bakayım. Hangisini denemişim? Aynen. Bunu denemişim. beş yüz yetmiş altı ile biten. Ee, hiçbiri olmazsa arkadaşlar. Yani bu ben bunu yaparak Nitro'yu elde ettim. Benim kartım yok yani. Kartım. Kredi kartım. Ben bunu, bunu kullanarak Nitro'mu aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Nitrom var. Ee, bunu yaptıktan sonra zaten size bir hata verecek. Ee, kart, kart kullanamazsınız falan diyecek. Tamam basınca zaten hesabınıza baktığınız zaman şunu gel, şu geliyorsa eğer, şu geldiyse veya abonelikler kısmında bu varsa zaten e, Nitro aktifleştirildi demek oluyor bu. E, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi Discord sunucumuza gelmeyi unut gelmeyi unutmayın. Eğer yoksanız eğer. Burada çok kolay bir şekilde level falan kasabiliyorsunuz işte oyun eğlenceden, sohbetten sohbet edebiliyorsunuz. Beleş oyunlar, Epic'ten verilen beleş oyunlar falan bildirimleri geliyor. Ee, YouTube'daki videolarımdan haberdar olmak için böyle bir oda var. Yani. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Tabi Allah'ım ben malım ya. Eğlenmişsinizdir derken ne kastettim acaba?
Aynen aynen.
Evet, umarım yararım olmuştur size. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın eğer yararım dokunduysa. Şu kanalı büyütelim. Bu arada e, uzun zamandır yoktum dediğim gibi. Konuşmalarda falan bir değişiklik görmüşsünüzdür zaten. Şu an çok ya saat yirmi iki elli beş olduğu için bayağı bir duygusuz gibi hissediyorum kendimi. Zaten canım sıkkındı yani. <laughs> Oyun falan yüklüyordum. Buraları da kapatalım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.